İki gün evvelsi taksinin biri arabadan çıkartıyor telefonu. Orospusun, fahişesin, sikişiyorsun. Ondan sonra meşhur Buse'sin, arkadan veriyorsun, bana da vereceksin diye kamerayı çekmeye kalkıyor beni yolda. Ben yollarda gidemiyorum. Buradan haberin olsun Yasin. İlk defa böyle bir olaya tanık oldum. İki gün evvelsi de Karaköy'de iki kişi balıkçıların, Kürtlerin, sen bayağı bir ünlenmişsin, lezbiyen diye ün yapmışsın. Karaköy'ün pezevengi beni kamerayla çekiyor. Yanında da travesti var, karı var. Kerem'den çıkan karı, travesti abla. Felaket ünlü diyorlar, orospudur diyorlar kendileri. Çıkarttı bana 100 lira verdi pezevenk. Felaket ün yapmışım Türkiye çapında.
Bir şey yaptım peki?
Kerane pezevenk çalışan dedi ki sen çoğu yere giremezsin, sana silah atarlar, bıçak vururlar diyor. Sen felaket ünlü olmuşsun diyor pezevenk. Ben yılların pezevengiyim. Pavyonlarda çalıştım. Genelde pezevengiyim. Senin gibi lezbiyen, travesti, trans lubunya görmedim diyor.
Senin gibi kaşar görmedim diyor.
Şu anda hiçbir yere giremiyorsun diyor. Girdiğin an kötü yerlere, Hacı Yusuf, Tarlabaşı.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Elon Musk adındaki kişi, herkes onu çok akıllı zannediyor ama adam çok gerizekalı. Mesela örneğin Tommy'di neydi? GTA'daki Tommy mesela. O kendi aklıyla bir şey üretebilir mi? Kendini geliştirebilir mi? Hem onu geçtim, onların fiziksel ihtiyaçları bile yok. Öyle bir ihtiyaçları da yok onların. Yemek yeme, acıkma gibi bir durumları da yok. Yani biz gerçeğin ta kendisiyiz. Mesela ateş icat edildi, araba icat edildi. Bir sürü bir şey icat ettik. Yok sen gör. Anne siz ünlü olmak istiyorsunuz. Ben anlamadım. Yok ben de görüneyim, ben de konuşayım, benim de sesim gitsin. Ben de ünlü olayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün size soda nasıl açılır onu göstereceğim. Öncelikle bir adet bıçak alıyorsunuz ve şu şekilde vuruyorsunuz. Ve açılmıyor. Ve daha sonra elinize bir adet soda açacağıyla başından bastırıyorsunuz ve şu şekilde patlatıyorsunuz. Aman tanrım, açıldı. Ve daha sonra içiyorsunuz. Ay çok asitli bu. Aşırı derecede.
Kendimi esir aldım. Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım. Yüreğim
Gelseydim dünyaya yine severim, bir daha yanabilirim uğruna kıymetli.
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen, bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen, bir tarafım engel. Ben.
Yine seninle başladım. Yeryüzünde düne bir damla aktı yine ve gözlerimden unuttukça özledim. Umutlarımı öngörürdüm senin içinde ben gün oysa sen de bende bir ömürdün. Sevgim en derinde serdiğinde vergim.
Merhaba ponçiklerim. TikTok'ta hak ettiğim değeri almadığımı düşünüyorum. Ve sizlere veda ediyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.
Alo Mert, seninle bir şey konuşmam lazım. Her zamanki yerde seni bekliyorum. Acil hemen gel. Ne yapacağım Zeynep ben ya? Ne yapıyorsun Mert?
Ne demek ne yapıyorsun aşkım?
Otur şuraya birazcık konuşalım.
Ne oldu ya?
Olmuyor, ben seninle yapamıyorum. Ayrılmak istiyorum.
Ne demek ayrılmak istiyorum, ben sana ne yaptım?
Ben seni kullanıyordum. Yürü Zeynep.
Kullanıyordun mu?
Bitti her şey.
Defol git lan hayatımdan.
Alo Mert, çok acil buluşmamız lazım.
Geldim Zeynep.
Ben bir şey söyleyeceğim ama sakin ol.
Ben sakinim.
Senin çok üzüldüğünü gördüm. Sakın Aleyna'ya söyleme. Aleyna kanser diyor bu yüzden.
Alena kanser mi? Benim çok acil Alena'yı bulmam lazım. Teşekkür ederim.
Hayır hayır, gidemezsin.
Çek elini. Bak bana.
Mert senin ne işin var burada?
Benden neden kanser olduğunu saklıyorsun?
Kimden öğrendin?
Ne yapacaksın kimden öğrendim ya?
Nasıl öğrendin?
Ben senin iyi günde de kötü günde her zaman yanındaydım. Neden gidiyorsun?
Beni bırakacağını sandım.
Kurban olurum sana. Ben hiçbir zaman bırakmam seni. Gel buraya. Alena!
Dışarı çıkarsan hani sadece sen öleceksen öl. Ölünü götünden sikeyim. <laughs> Bize de bulaştırıyorsun. Bizi de virüs sahibi yapıyorsun. Bizi de öldüreceksin. Dışarı çıkma. Çıkma dışarı.